Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Kameramız şu an çok yakışıklı duruyor, evet. Kameraman gel yanıma. Kameraman, senin adını söyleyeyim mi?
Söyleme. Boş ver.
Pratik Gamer.
<laughs> Yiğit Hoca.
Yiğit Hoca, İmam Hoca.
Sus sus. <laughs> Geç. Önden yürü ya.
Arkadaşlar, arkamda bir şey yok değil mi?
Yok. Dümdüz.
Evet.
Şuraya bir oturalım.
Arkadaşlar, bu yanlışlıkla aynada falan durarsa kendini çekebilir.
Şöyle yanına gel. Biraz kaysam mı? Heh. Evet.
Normalde
Bugün ne yapmayı planlıyoruz? Bu vlogun amacı ne peki?
Bilmiyorum, öyle bilmiyoruz. Normalde kola çekirdek videosu çekecektik arkadaşlar. Yani kola bilmiş, Coca-Cola falan almayacaktık. Türk malı, Türk malı, Türk malı. Her zaman Türk malı. Kola Türk malı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gerçekten çok iyi. <laughs>
Evet.
Evet, şimdilik durduruyoruz.
Normalde kola
Gel. Evet arkadaşlar, şimdi bir tek teker göstereceğiz size. Kamera açısını genişletiyoruz. Oo, evet. Oo, gerçekten çok iyi bir tek teker. Hop.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir tek tekerdi. Demek istiyorum ve Yiğit Ali gel buraya.
Ya paylaşmayın diyor. Bu videoyu burada kes, videoyu burada kes. Paylaşmayın diyor.
Evet arkadaşlar, bir yere gidiyor, bilmiyorum nereye gittiğini. <laughs> Koşuyor, koşuyor, daha çok koşuyor. Arkadaşlar gerçekten kötü bir video olacağı benziyor ama şu an büyüteçle bir yere büyütüyorum. Bir yer geliyor, bakıyor arkadaşlar şu an. Neyse. Arkadaşlar biraz daha kesmemiz lazım. Bir iş var, onu halledeceğiz. Arkadaşlar kesici çekiyorum. Arkadaşlar salak saçma hareketler yapıyor. Öyle demeyelim de yani ne yapmaya çalışıyor acaba bilmiyorum ki. Arkadaşlar gerçekten çok saçma hareketler yapmaya başladı. <laughs>
Lan sen beni mi çekiyorsun?
Arkadaşlar hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi Abdü abiye bineceğiz.
Arkadaşlar koşmam lazım.
Otur karşıma.
Evet. Arkadaşlar.
Bir yanda arkadaşlar uzaya çıkacağız şimdi.
<laughs> 2
Hadi zıplatmaca.
3 2. Arkadaşlar sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor şu anda.
Zıplatmaca.
Arkadaşlar kamera çok fena sallanıyor. Kamera zaten 144 piksel.
Süt aşkıyla. Ama yapma.
<laughs>
Arkadaşlar Az önceki tek teker şovunu izlemişsinizdir inşallah.
Arkadaşlar ayakkabılara da bir bakın, çok komik.
Arkadaşlar bizim tek tekerci nereye gitti ya?
<laughs> Arkadaşlar tek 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 sen onu Arkadaşlar Aliş'i aramaya gidiyor.
Ali!
<laughs> Arkadaşlar geliyor. Başlatayım mı kaydı? Başlatıyorum.
Neredeyiz?
Evet arkadaşlar gerçekten bir daha yap o hareketi, ne yaptın?
Ali!
<laughs> Aliş'i arıyor.
Yok, Aliş Maliş yok.
Arkadaşlar Aliş Maliş kalmadı ortada. Tek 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 tekerini yaptı gitti.
Aliş.
Abi.
Kamerayı dibine sokma.
<laughs> Arkadaşlar ya bu video pek izlenmeyeceğini biliyorum. Çok saçma bir video ama beğenirseniz seviniriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir yere gideceğiz. Ama videoyu burada keseceğiz çünkü yolumuz biraz uzun. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Geleyim mi?
Gel. Adam bana sert sert baktı. Şöyle iyi tabii. Gel. Gel.
Arkadaşlar şu anda gizlice.
Bak bekleme. Sen nasıl kameramansın? Başlat.
Evet başlattım şimdi.
Çoktan başlatmıştım neyse. Bekle beni çek, onlar gitsin.
Arkadaşlar evet birazdan dediği gibi Clash Royale veya Döner Efsanesi şeyi gelecek.
Clash Royale. Döner ses çekelim, döner ses çekelim.
Döner Efsanesi çekelim. Evet arkadaşlar bu oyun Döner Efsanesi iki elden de oynandığı için yani bir taraftan biri patatesleri falan doğruyor falan. Diğeri dürüm yapıp paketliyor gibi işler olduğu için çok güzel bir oyun çıkaracağız ortaya arkadaşlar. Takipte kalın. Arkadaşlar birazdan videoya son vereceğiz. Oyun videosuna geçeceğiz. Hadi yukarı çıkalım.
Bir
Evet buraya kimse tırmanamıyormuş arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, burada kimse buradan inemiyor.
Çıkacakmış. Allah Allah.
Çünkü ben kimsenin inmediğini görmedim.
Sen şaka yapıyorsun ya. Allah Allah. Çünkü kaydıraktan iniyorlar. Beyin yok sende.
Bakın arkadaşlar, böyle inemezler.
Evet. Ben deneyeyim bir de kameraman gibi.
Arkadaşlar buradan da böyle çıkamazlar.
Arkadaşlar bakın çıktım.
Bakın arkadaşlar, buradan da kimse böyle zıplayamaz.
Çıktım. Oh my god. Bakalım zıplayabilir mi? Zıplayamaz mı?
Benim kayacağım yer ıslak mı? Baksana bir.
Islak değil. Bekle.
Gel bir dokun, gel bir dokun.
Dokundum dokun. Arkadaşlar buradan kimse çıkamıyormuş. Gerçekten çıkamıyor. Doğru söylüyor ya.
Zıplayarak çıkamıyor.
Hı hı. Evet arkadaşlar çıkamadım gerçekten. Gerçekten yalan söylemiyor. Kuru diyorum, kuru.
Ben sana inanmıyorum.
Kay görürsün. Evet arkadaşlar, kuru olduğuna hala inanmıyorum.
Oha, burada zikzak var. Yiğit burada zikzak var.
Hani nerede?
Burada. Lan Buradan bir zıplarım.
Zikzak. Arkadaşlar şimdi müthiş yıldız kayması değil, Yiğit Ali kayması olacak şimdi.
Arkadaşlar burada zikzak var.
Arkadaşlar gerçekten hiç görülmemiş bir kayış, kimse böyle kayamaz iddiasını eden varsa düete gelsin.
Herkes kayar oğlum bundan.
Allah Allah ya.
Arkadaşlar şimdi Beni bu salıncakta sallayacak.
Espri yapıyoruz. Sallamayacağım. <laughs> Arkadaşlar. Salıncak bir.
Spor aletlerine gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bence dönelim.
Oha!
Evet 80 liraymış arkadaşlar.
80 lira. Açılışı özel.
Alsak mı diyorum.
Para ver alalım.
Ha para. Evet arkadaşlar, yeni tatlıcı açılmış bu arada. Çok güzel böyle.
Abi çekin dedi, Bonti var arkadaşlar.
Bonativa gelmeyi unutmayın. Bursa'da Erikli'de yaşıyorsanız gerçekten çok güzel bir yer. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar ne söylüyor var.
gezdik. Hepinize videoya like atıp beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Amca çekme. Hemen mahalleye çıkıp o oyun videosunu
Çekeceğiz. Hadi.